Herkese merhabalar. G Z T Haber Merkezi'nde on üçüncü gününde krizin YouTube'daki canlı yayınımız devam ediyor. Bugün çok özel bir konuğumuz var. Aslında ben de uzun zamandır bir izleyicisi olarak ağırlayacağım konuğumuzu. İsrail Dış Politikalar Uzmanı Doktor Remzi Çetin konuğumuz olacak. YouTube'daki yayınlarını tavsiye ederim. Çünkü tam bölgeye dair hem net bilgileri paylaşan hem de aslında interaktif bir şekilde dijital medyayı da çok iyi kullanarak bunları paylaşan bir hocamız kendisi. Ee, arkadaşlar şimdi konuğumuzu aldığında direkt e, merak edilenleri konuşacağız. Farklı perspektifleri ben de dinlemek için meraklanıyorum. Hocam selamlar, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba. Teşekkür ederim.
E, aslında direkt sıcağı sıcağına bir gelişmeyle e, başlayalım istiyoruz. Biz ilk günden beri yayınlarımızı sürdürüyoruz ama hafta sonu e, düzenlenen, e, ya geçtiğimiz günde düzenlenen hastane saldırısı farklı bir süreç, farklı bir sayfa açtı.
Tabii.
İsrail'in e, saldırısı özellikle e, çatışmaların başladığı günden bu yana hani İsrail'i destekleyenler ya da sessiz kalanlar vardı ama hastane saldırısı biraz süreci değiştirdi, farklı bir noktaya getirdi. Sizce e, bundan sonra yeni dengeleri siz nasıl yorumluyorsunuz öncelikle?
O bir kırılma noktasıydı. Doğru söylüyorsunuz.
Hı hı.
O bir bu, o, Hamas-İsrail çatışmasında bir kırılma noktasıydı.
Hı hı.
Eee, İsrail'in, eee, imajını şimdi diyeceksiniz ki hocam İsrail'in imajı uluslararası alanda çok mu iyiydi? En azından kendini, eee, dost olarak gördüğü, addettiği ya da yakın gördüğü ülkeler nezdinde bile İsrail'in imajına ve, eee, bu, ııı, algılarına aslında, eee, büyük, eee, zarar verdi. Bu kabul edilemez bir şey. Yani yirmi birinci yüzyıldayız. Hatırlıyorsanız, e, efendim işte dediler ki Hocalı katliamından sonra bir şey olmaz, artık yirminci yüzyıla giriyoruz. Zaten Ruanda katliamı Srebrenica'dan sonra vesaire. Baktılar yirmi birinci yüzyılın ilk eşiğinde Darfur soykırımı yaşandı. Yani biz ne yazık ki bu, e, sanayi dört sıfır yapay zekanın konuşulduğu, bilgi toplumu konuşulduğu dönemde hala insanlığa karşı suçları ne yazık ki tartışıyoruz. Yani bunun hiçbir şekilde, e, savunulacak bir tarafı yok. Yani, e, İsrail tümüyle burada kendi ayağına kurşun sıkmış, e, durumda. Her ne kadar İsrail ilk haftalarda şu tezi işlemişti biliyorsunuz. Efendim işte benim bizim vatandaşlarımızın hayatına kastettiler, aldılar onu, e, vatandaşlarımızı işte bebek yaşlı demeden kaçırdılar vesaire. Bu olay elbette İsrail'in devlet tarihi ve devlet psikolojisinde ilk değil. İsrail, e, Gazze'ye yönelik iki bin sekiz, iki bin on iki, iki bin on dörtte de biliyorsunuz kara harekatları ve, e, hava harekatları gerçekleştirdiler. Bu şeyleri biz hep yaşadık. Ne yazık ki yaşamını, e, hunharca yitiren insan görüntüleri. Ya ben açıkçası bakamıyorum bile, e, görüntülere. E, ne yazık ki bu son, e, bulmuyor ve, e, İsrail'in de şu anda, e, bu imaj meselesinden çok, konuşmamın başında söylediğim imaj meselesinden çok Gazze'deki tehdidi bir an önce yok etmeye odaklanmış gözüküyor. Sanki kontrolünü de kaybetmiş bir şekilde. Yani devleti yönetenler de tümüyle duygularına, e, hapsolmuş, e, vaziyetteler. Çünkü tüm refleksleri onu, e, gösteriyor baktığımızda. Belki birazdan onu da, e, konuşabiliriz. Buyurun.
Hocam peki şunu sorayım bir de, e, aslında iki ülke arasında ya da Hamas ve İsrail arasında geçen bir süreç değil. Hamas'ın operasyonuyla başladı ama işte diğer faktörler, özellikle İran'ın etkisi, e, Lübnan'ın, e, Hizbullah'ın etkisi ya da işte Mısır'ın bir tavrı sınırda ya da Amerika'nın bölgeye e, dahli, e, Almanya'nın yine bölgeye gelmesi ve Türkiye'nin belki de işte bölgeye dair giriş e, yorumları. Siz aslında çok yönlü bu e, süreçte e, dikkatinizi çeken, önemsediğiniz, farklı bulduğunuz ya da beklediğinizi karşılayan e, tavır hangisi oldu?
İsrail tarafından mı?
Evet, ya diğer ülkeler arasında aslında, diğer İsrail dışındaki diğer ülkeler arasında.
Amerika elbette her zamanki gibi İsrail'i biliyorsunuz Soğuk Savaş'tan bugüne her ne kadar tabii şu da var, yani şu da unutulmasın, değerli izleyicilerimize onu da hatırlatmakta fayda görüyorum. Çünkü İsrail-Amerika ilişkileri böyle her daim güllük gülistanlık değil, elbette çok ciddi manada sorunları var. altmış yedi Savaşı'nda gördük biz bunu, en son Obama yönetiminde gördük. Obama biliyorsunuz İsrail bin dokuz yüz altmış yedi e, mütareke sınırlarına dönmesi gerektiğini söyledi. Bayağı bir İsrail Başbakanı buna karşı çıkmıştı. Ancak son dönemde Biden dönemi ve onun öncesinde Trump döneminde de İsrail'e yoğun maddi, manevi ve askeri diplomatik desteğinde arttığını görüyoruz. Bu beni şaşırtmadı. Putin bir noktada şaşırttı. Putin de bizim gibi biraz itidal ve soğukkanlı açıklamaları vardı ama tabii Soğuk Savaş'tan bugüne, Sovyet Rusya'dan bugüne Rusya'nın biliyorsunuz özellikle Araplara daha yakın bir geleneksel Orta, Arap Orta Doğusu politikası vardır. Ancak son zamanlarda daha çok Filistin yanlısı tavırlarının olduğunu görüyoruz. Bunu belki tartışabiliriz. Hani geçmişteki Sovyet Rusya'yla Putin'in bu ilk refleksini. Ve diğeri Türkiye çok iyi gidiyor. Türkiye ülkemiz biliyorsunuz Ukrayna işgalinde de çok itidalli, soğukkanlı, bekle gör e, politikasını bu taktiği uygularak şey yapmıştı, yaklaşmıştı.
Hı hı.
E, günümüzde de böyle. Yani ilk başlarda Sayın Cumhurbaşkanı defaatle söylediler. Efendim işte her iki tarafa da itidal çağrısı yaptılar. Sivil katli, e, sivillerin öldürülmesinin iki taraf açısından da kabul edilemeyeceğini söylediler. Bence iyi gidiyoruz şu ana kadar. Ancak şöyle, şöyle olası bir kara harekatı gerçekleşirse, artık dikkat ediyorsanız bu sancılı süreç uzadıkça devletimizin yetkililerinin üslubu daha da e, sertleşiyor. Sayın Cumhurbaşkanı'ndan Sayın Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'a kadar. Ve bu olay kara harekatıyla sonuçlanırsa, böyle bir gelişme yaşanırsa Türkiye dön tekrar e, başa, biz iki bin dokuzdaki Türkiye-İsrail ilişkilerinde e, hiç şaşırmayalım. Karşılıklı elçilikler persona non grata ilan edilir. Efendim işte e, ülkelerine dönmesi söylenir ve maslahat güzarlığa kadar e, inebilir. Bunlar bizi şaşırtmaz. Bunlara e, hazırlıklıyız. Çünkü süreç sanırım oraya doğru e, gidiyor.
Tam o süreçten bahsedeyim hocam. Kara saldırısı e, bu hafta sonu bekleniyordu İsrail. Biz çok bağlantımız oldu bölgeye. E, tankları yığdı, obüsleri yığdı. Ve işte cumartesi, pazar bekleniyordu. Sonrasında savunma uzmanları hava şartlarından dolayı birkaç gün ertelediklerini söyledi. Ancak hala da tam bir hareketlilik ve hamle yok. Diğer taraftan çekindikleri de bir şekilde diğer güvenlik uzmanlarınca e, açıklanıyor. Hamas'ın özellikle Maskul Mahalle ve tünellerdeki e, deneyiminden, tecrübesinden dolayı belki neyle karşılaşacağını İsrail'in bir şekilde ölçemediği de söyleniyor. Siz nasıl yorumluyorsunuz? Neden ertelendi? Bir hava şartından dolayı mı? Ya da ne zaman başlar bu kara saldırısı?
Ben e, Amerika'nın biraz e, İsrail'i telkin ettiği, biraz yatıştırdığı kanaatindeyim.
Hı. Hı.
Hep öyle olmuştur zaten.
Hı hı.
İsrail, Amerika sürekli bir zaman tanımıştır. O süreç içerisinde askeri ve maddi tüm yardımlarını yağar. E, zaten biliyorsunuz e, milyarlarca dolar yardım e, sözünü e, verdi e, Biden e, Netanyahu'ya. Bir de şu dikkatimi çekiyor. Yani uluslararası alanda özellikle Batı İttifakı'nın çok e, İsrail'e bu konuda psikolojik destek verdiğini de görüyoruz. Kara harekatı konusunda. Bugün inanılmaz. Yani New York valisi hanımefendi işte Netanyahu şeyle e, İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog'la görüştü. Onun öncesinde bu e, Sunak e, İngiliz e, Başbakanı e, görüştü aynı zamanda. Müthiş bir destek var. Almanya ve Fransa keza öyle. Avusturya, Hollanda ve Danimarka'da desteklerini ifade ettiler. Yani bu kara harekatı olursa da eğer ben e, burada biraz e, Amerika'nın bunu telkin ettiğine inanıyorum. Yani İsrail'i durdurduğuna e, inanıyorum. Sanırım Biden artık e, genel bir e, konuşma yaptıktan sonra belki hava e, harekatı konusunda İsrail e, harekete geçecek. E, şu şunu bir e, bilelim. Yani efendim işte e, Hamas'ın elinde tuttuğu bu e, esirler e, salı e, verilmedikçe ya da bu tansiyon düşmedikçe, işte Güney Lübnan'dan Hizbullah'ın roketleri vesaire bunlar e, yaşandığı e, müddetçe sanırım e, bu kara harekatı artık vazgeçilmez. Çünkü İsrail tümüyle kara harekatına odaklanmış vaziyette. Bu İsrail'in daha önce deneyimlediği ve bazen elini yüzüne e, gözüne bulaştırdığı bir durum bu. Az önce yine ifade ettim. iki bin sekiz, on iki ve on dörtte zaten bunlar e, yapıldı ama bu sefer çok farklı. Yani bu sefer daha önceki deneyimlerinden de ders çıkartmış bir İsrail'i görüyoruz. Bu bir. İkincisi, duygu yükü müthiş ağırlıkta şu anda İsrail toplumunun. Düşünsenize Hamas, ben bunu hep söylüyorum YouTube yayınlarımda da, Hamas aslında Netanyahu'yu İsrail'de bir kez daha iktidara getirdi. Hayat öpücüğü verdi. İsrail'in parçalanmış demografik yapısı, insanların birbirine güvenmezliği, efendim işte laiklik e, karşıtı eylemler ve laik demokratik kanatın ve aynı zamanda ultra ortodoksların karşı karşıya gelmesi. İsrail'de Netanyahu'nun yargıyı törpülemesi vesaire, İsrail toplumu e, çok kutuplu bir noktaya, bir uçtan bir uca savrulmuştu. Görüyoruz ki bu tarz eylemler toplumda bir duygu yükünü de e, biriktirdi ve Netanyahu'nun etrafında kümelendi. Hani radikal sol, İsrail'deki radikal solu saymazsak ve E, ben şunu öngörüyorum. Eğer sürpriz bir gelişme olmazsa bölge ülkeleri Türkiye, Mısır, aynı zamanda Hamas elindeki, e, İsrailleri bırakmadığı müddetçe İsrail tümüyle hedefe odaklanmış vaziyette. Bu bu şekilde olacak. Bu hafta olacak, sonraki hafta ama kesin bu konjonktür, şu anki konjonktür devam ederse İsrail kara harekatını yapacak. Çünkü İsrail tümüyle, e, elimine etmek istiyor, ortadan kaldırmak istiyor Gazze'de Hamas'ı. Bu İsrail açısından kolay olur mu? E, burası haddime değil, onu askeri, e, stratejistler ve uzmanlar yorumlasınlar ama şunu ifade edeyim, tümüyle hedefe odaklanmış vaziyette. Şunu söylüyorlar, e, İsrailler, ya efendim biz her zaman tepemizde gökyüzünde gözen, e, gezen füzelerle yaşamak zorunda mıyız? Bunları görmek zorunda mıyız? Gazze tarafına gelin, e, siz de aynı şekilde Gazze'liler üzerinde geziyor, e, yıllardır kara, hava, deniz ablukasında. Yani o kadar ilginç bir psikoloji var ki ne yazık ki uluslararası hukukunda elini kolunu bağladığı bir, e, sorun var karşımızda. Sorunuza döneceksek, eğer bu konjonktür devam ederse İsrail, e, kara harekatını mutlaka gerçekleştirecektir. Tabii zamanı ne zaman olacak o, o tartışılır.
Peki hocam İsrail e, halkı da e, duruma yaklaşımı nasıl? Evet, operasyonu saldırıyı destekliyor belki ama hastane saldırısı İsrail içerisinde bir kırılmaya yol açtı mı? Özellikle hani tepki görüntüleri geliyor sosyal medyada ama siz yakından daha çok takip ediyorsunuz.
O da, o biraz o, e, maalesef evet, e, İsrail toplumu bu konuda gerçekten, e, özellikle sağcı hükümetlere karşı sol İsrail'de bir türlü bir, e, koalisyonun bir parçası olamıyor iki bin birden bu yana.
Nasıl yorumlarsınız?
iki bin birde, e, en son bu, e, Ehud Barak'ın bir çok, e, sallantılı koalisyon hükümeti vardı bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin bir. Sonra sol bir türlü iktidar yüzü göremedi. Ama sol demografik açıdan ve İsrail sivil toplumunu hükümete, sağcı hükümetlere karşı harekete geçirme konusunda müthiş yetenekli. Bu arada şunda, e, bir, e, sanırım, e, düzeltme yapmam lazım. Yani ekran, e, şeyde, e, bu X'te dolaşan görüntüler de eski görüntüler aslında. Bu, e, İsraillerin yargı reformuna karşı hükümete, Netanyahu'ya karşı gerçekleştirdiği, e, görüntüler.
Hmm.
Ha, protesto gösterileri yok mu? Var ama, e, bu bir yargı reformu kadar güçlü bir protesto gösterilerini, e, göremiyoruz, e, biz. Dediğiniz doğru, İsrail'de e, solcu, e, kesim özellikle bu Gazze'deki şey kırılma noktası dedim, e, konuşmamın başında İsrail, e, içinde de ama bir taraftan sabahtan akşama kadar kaçırılan insanların hayat hikayelerini anlatan İsrail televizyonları var. Küçücük bebekten yaşlı insanlara kadar insanlar ister istemez bu duygu yoğunluğundan, e, kitle iletişim araçlarının yayınlarından da, e, etkileniyor. Ben bunun buna çok, e, şey, e, etki edeceğini çok, e, düşünmüyorum.
Siz hocam esirlerden gelen görüntüleri de görüyorsunuzdur. Ee, nasıl etkisi böyle bir izleyici olarak ya da işte kamu nezdinde nasıl? Çünkü Türkiye'de çok fazla tabii göremiyoruz ama İsrail televizyonları sürekli dediğiniz gibi yayınlıyor.
Evet.
Nedir oradaki gözleminiz?
Yayınlıyor. Keşke hiçbiri yayınlamasa. Yani Gazze'deki küçücük çocuk, bu, bu sabah bir şey gördüm. Ee, çay içiyor, çay, bardağı elimden bıraktım. Yani küçücük bu hastane bombalamasından sonra küçücük bebeğin, kız çocuğunun e, ayakkabıları işte boşlukta kalmış, kan revan içinde falan, yani korkunç görüntüler. Bunlar iki taraftan da aslında yayınlanmaması gerekiyor. Hani devletin başındakiler itidale çağırıyor. Yani bu, bu şekilde olmaz bu. Yani toplum iki tarafta, İsrail tarafında da, e, Hamas tarafında da ve Türkiye tarafında da bu şekilde. Yani bence Türk medyasının biraz daha bu konuda soğukkanlılıkla yaklaşması gerektiğine inanıyorum. Çünkü çok öyle bir cendereden geçiyoruz ki yarın sabah nasıl bir güne uyanacağımız belli değil. Yani zaten korkunç bir şey bu. Savaş bir insanlık suçu. Yani bu görüntüleri servis etmenin İsrail tarafından da diğer taraftan da ben çok doğru bulmuyorum. İnsanların psikolojilerini etkilemeleri açısından.
Hı.
Ne yapılmalı bundan sonra? Belki bilmiyorum, vaktimiz var. O da e, Türkiye bir an önce uluslararası mekanizmaları harekete geçirmeli.
Hı hı.
Bir an önce. Şimdi deniyor ki İsrail tarafı hayır efendim biz yapmadık, Kassam Tugayları yaptı. E, yanlış roket denemesinde hastaneye vurdu. Karşı tarafta hayır İsrail bunu gerçekleştirdi.
Hı.
Yani ben iki taraftan şunu duymadım mesela. Bilmiyorum siz ya da izleyicilerimiz bana lütfen yardımcı olun. Ben şunu duymadım. Efendim uluslararası komisyon bunu ivedi bir şekilde araştırsın.
Hı hı.
Aralarında Türkiye'de olsun, Mısır'da olsun, Rusya, Amerika'da olsun, Birleşmiş Milletler olsun. Çeşitli hukuki uluslararası kurumlar da buna e, atasınlar e, denetimci ya da işte soruşturmacı. Bir an önce bunu ya kim yaptı kardeşim bunu? Kim? İsrail farklı şey söylüyor, diğeri de. Ama bunun en büyük müsebbibinin zaten çoğunlukla İsrail olduğu zaten çok e, belli. Madem İsrail bu suçu kabul etmiyor, e, Hamas da bunu kabul etmiyor. Buna izin verin lütfen ya. Hızlı bir şekilde bağımsız bir e, komisyon kurulsun. Daha önce yapıldı mesela, Türkiye'nin de içinde olduğu. Örneğin ikinci intifada sonrasında Sayın e, merhum e, Süleyman Demirel Cumhurbaşkanımız, yine merhum Dışişleri Bakanımız İsmail Cem bizzat bu e, komisyona katıldılar. İkinci intifada neden çıktı? Her iki tarafı da dinlediler. E, komisyon rapor oluşturdu. Burada da bu olabilir. Yani bu inanılmaz bir şey. Yani on beş saniyede yüzleri aşan insanın ve çoğu çocuk, kabul edilemez bir şey. Yani yine konuşmamızın başına döneceksek yirmi birinci yüzyılda açık bir savaş suçudur. Kesinlikle tartışma şeyi yok bunun. Esnemesi yok yani. Bir an önce.
Peki hocam onun altını çizmek isterim.
Buyurun.
Savaş suçunu şimdi biz ilk kez aslında tecrübe ediyoruz.
Lütfen.
Bu kadar yakından bir devletin yaptığı da iddia edilen bir süreçte. E, yargı süreci olsa eğer Adımlarını tabii siz yayınlarınızda daha uzun bir şekilde anlatıyorsunuz ama özetlersek e, nasıl bir süreç bizi bekler?
Tabii.
İsrail örneğin yargılanacaksa bu konuda.
Tabii. Her zaman söylüyorum Doğukan Bey, ben şunu söylüyorum. İsrail'le füzeyle baş et. Tamam kardeşim, on bin yirmi bin füze at sen Gazze'den araba. Ya bir şekilde o müce, çünkü güçlerin orantısızlığı, eşitsizliği var. Batı Şeria'daki El Fetih yönetimi ne yapıyor? İsrail'i hukuk yönünden kuşatıyor. Bence çok mantıklı. Hukuk yönünden kuşattığı için bugün Filistin B M'ye üye olmayan gözlemci statüsü unvanı aldı iki bin on ikide. Türkiye dahil B M Genel Kurulu'nun hemen hemen tüm ülkeleri bunu destekledi. Bu bir İsrail o anda B M Genel Kurulu'nda yalnızlığını hissetti. İnanılmaz. İsrail'i Mikronezya adaları, Palau falan destekledi. İsrail'in ne kadar yalnız olduğunu hukuk yönünden. En son geçen işte Aralık iki bin yirmi ikide yine Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Uluslararası Adalet Divanı'ndan danışma görüşü istedi bu konuda. Hani, e, İsrail'in Batı Şeria'da işgalci olup olmadığı, Filistin'in hayatını etki edip etmediği danışma görüşü gelecek. Bir, bir buçuk yıl içinde bunu bekliyoruz. Bu bir. İkincisi, efendim şey, e, bu Roma statüsüne ve Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne, e, taraf değil İsrail. Ama Filistin taraf. Bu çok önemli bir şey. iki bin on beşten bu yana Filistin taraf Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne. Böyle bir durumda, e, bu hastane katliamının taşındığını düşünsenize. Yani uluslararası, e, kamuoyunun da zaten gözlerinin önüne cereyan ediyor. Ya bir an önce bunun uluslararası bağımsız komisyonca evet kardeşim İsrail savaş suçu işlemiştir. İsrail bu, e, şeyi, e, Roma statüsüne aykırı davranmıştır. Utanç verici bir şey Yahudiler içinde, İsrail devleti içinde.
Hocam bu adımı kim atabilir şu anki durumda?
Nürnberg, buyurun. Nasıl?
Bu adımı kim atabilir yargılanma sürecini?
Nasıl?
E, hani Amerika açık destekliyor aslında.
Öncelikle bir bu konuda bir şu anki geçenki katliamın hangisi, e, e, haksız? Yani tüm deliller toplanacak. Rus, İngiliz, Alman istihbaratının bu konuda şu an çalıştığını biliyoruz ama Birleşmiş Milletler'in öne ayak olacağı bir bağımsız, e, komisyonun buna karar vermesi lazım. Kanıtlarıyla, delilleriyle. Sonrasında Filistin Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne bu konuda o dönemde İsrail'i kimi? Netanyahu, Dışişleri Bakanı, efendim, e, istihbarat yetkilileri, İsrail'de, e, üst düzey, e, komutanlar, generallerden tutun da bunlarla ilgili tutuklama kararının çıkabilmesi için Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde karar çıkması lazım. Ve şu an bunun ivedi bir şekilde gerçekleşmesi lazım. Eğer gerçekten Filistin kendinin bu noktada haklı gördüğünü şey yapıyorsa, maalesef Filistin davasında, e, onlarca yıldır, e, ihmal edilen taraf hukuk sac ayağı. Bu sac ayak sürekli boş bırakıldı. Evet, İsrail'le füzelerle efendim, e, Filistin direnişi, e, bu konuda askersel açıdan belki kendini, e, ön plana çıkarıyor Hamas tarafı falan ama hukuk, e, ne yazık ki uzun yıllardır bu noktada, e, geriye itildi. E, bugün değilse ne zaman?
Ne zaman bugün değilse, yani hastane koridorlarında can veren küçücük çocukların kanı yerde kalmayacaksa, bu sadece İsrail'e oturduğun yerden on bin, iki, yirmi bin füze atmakla olmuyor. Madem o kadar haklısınız, bir an önce bir bağımsız komisyon kurulması lazım. Eğer Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne başvurunun önünü e, açılacaksa. Ben bunu çok değerli görüyorum ama herkes e, söylem ve laf salatası e, peşinde. Yarın bir gün İsrail kara harekatına başladığında ne olacak? İnanın bana şu anki konuştuklarımızı ve maalesef o hastane katliamının çoğunu unutacağız biz. Konuşmayacağız bile. Buyurun.
Peki hocam burada şunun da bir altını çizelim. İlk günden beri hani operasyon, e, Hamas'ın yaptığı operasyon da Mossad'ın e, ilgisi, bilgisizliği ya da işte teoriler de vardı. E, bildiğini ancak e, beklediğini ve gördüğüne yönelik. Ama bir başarısızlık da konuşuluyor sanırım İsrail içerisinde. Sizin gözleminiz nedir burada Mossad'a yönelik olarak?
Tabii. Beni şaşırtmadı açıkçası. Nacizane on beş yıldır İsrail dış politikasını çalışan biri olarak bu beni şaşırtmadı.
Hı hı.
Bunun provası iki bin on dörtteki füzeleşme, resleşme Hamas-İsrail arasında. Biz bunu gördük. Orada da gafil avlandı İsrail iç ve dış istihbaratı. Bakın, İsrail devletinin kurumlarında bir yozlaşma var. Ben bunu hep söylüyorum. Yoz, neden? Çünkü uzun süren iktidarlar bunu yapar. Nereye giderse Hindistan'a da gidin, İngiltere, İsrail'e de gidin. Netanyahu iki bin dokuzdan bugüne iktidar. iki bin yirmi birde Başbakan Naftali Bennett'in kurduğu koalisyonu hiç şey bir buçuk yıl onu saymazsak. Netanyahu sadece devletin e, bu yargı kurumları, siyasi kurumları değil, istihbari kurumlarında da bir zafiyet, bir rehavet var. Ben bunu bin dokuz yüz yetmiş üç Yom Kipur gibi e, görüyorum. Yom Kipur, Bayan Golda Meir'in iktidarını devirdi. Çünkü Genelkurmay, ordu, Mossad arasında bir iletişimsizlik söz konusu, koordinasyonsuzluk söz konusu olduğu için. Burada da bunu görüyorum. Ben iki bin on dörtten bu yana bunu söylüyorum. YouTube kanalında şu anda şey var. E, Netanyahu İsrail'e hangi açıdan zarar verdi? Kurumsa, kurumlarını hallaç pamuğu gibi dağıttı. En son bir yargı kurumu, yüksek mahkemesi vardı. Onunla oynamaya çalışıyordu. Yani Netanyahu aslında bugünkü başarısızlık ve İsrail istihbaratının bunu öngörememesi nedenlerinden biri kurumlardaki rehavet. Ha, elbette yine komplo teorilerine konuşalım, biz şey yapalım ama bu, bu, bu bir gerçek bir rehavet var e, Hamas'a karşı. Ve bunu acı bir şekilde neden kara harekatı yapılmıyor? Yine başa dönelim. Çünkü daha kendini toparlayacak istihbarat bilimleri, ordu buna hazır değil zaten.
Hı hı.
Çünkü tümüyle yozlaşmış istihbaratla, askeri kurumlarla, e, siyasi kurumlar arasında çatışma var. Şunu da söyleyeceğim, bir iki saniye alıp bitireceğim. Bakın, Netanyahu iktidarı yargıya saldırdığı Şu anki savunma, şu anki savunma bakanı ve askerle de karşı karşıya gelmişti. Bu İsrail tarihinde ilk bu olmuştu. Acaba asker e, siyasete mi karışıyor diyor. Çünkü Netanyahu'nun yargıya müdahalesi orduyu da rahatsız etti. Bu derece kurumlar arasında bir rahatsızlık, homurdanma vardı ve bu beni şaşırtmadı. E, Hamas'ı önleyici bir müdahale yapmamaları.
Hocam çok teşekkürler değerli katkılarınız için.
Ben e,
Başka bir konu e, programında konuk olacaksınız.
çok özür dileyerek ve e, evet, çok özür diliyorum.
E, vakti de geldi onun. E, o uyarıyı da alalım.
Evet.
E, farklı bir yayında tekrardan biraz daha geniş parantezler açmak isteriz.
Umarız, evet.
Değerli katkılarınız için çok teşekkürler. E, evet. Hocamızın e, bizim Feyza Gümüşoğlu'yla da bir televizyon programına e, konuk olacağı bilgisi vardı on altıda. E, şimdi Feyza'ya uğurladık e, hocamızı. Aslında değerli meselelerde konuştuk. İsrail Dış Politika Uzmanı Doktor Remzi Çetin. E, ben uzun zamandır yayınlarını e, takip ediyorum. İsrail'e yönelik e, tüm süreçleri aslında biraz daha e, içeriden ve de bir akademik olarak da gözle yorumlar. Bugünkü yayında biraz o e, yargıyla alakalı İsrail'in nasıl yargılanabileceğini, savaş suçunu e, yorumladık. Ben e, önemli notlar da aslında aldım. Aslında yayına sonradan katılanlara da mutlaka tavsiye ediyorum. Çünkü bir kırılma noktasıydı dedi. Ancak hani kara saldırısından ziyade biraz daha artık e, İsrail'e yönelik, Netanyahu'ya yönelik e, hastane saldırısının bir savaş suçu olarak tespit edilmesi için bir komisyon kurulması gerektiğini, e, Türkiye dahil birçok ülkenin e, sürece mutlaka dahil olduğunu da olabileceğini de bu süreçte bildirdi. Birleşmiş Milletler'in bu yönde bir karar vermesini ve Filistin'de bu noktada bir adım atmasının gerektiğini e, söyledi. El Fetih Hareketi'nin iki bin on ikide yaptığı gibi bugün de benzer bir şekilde e, hukuki olarak İsrail'i kuşatma altına alabileceği e, dönesini verdi. Mossad'a da bir parantez açtı ki e, Mossad önemli ilk günden beri aslında biraz onu konuşuyoruz. Yıllardır bildiğimiz, işlenen, e, böyle işte dijital platformlarda belgeselleri yapılan, çok da sosyal medyada konuşulan istihbarat teşkilatı Mossad'ın, o muktedir gibi gözüken Mossad'ın aslında bir şekilde e, bu füze saldırısını görmemiş olacağını, kontrol edememiş olacağını, hatta kara saldırısının beklemesinde bir nedenin bu olabileceğini de aslında e, konuşmuş olduk. Biz G Z T olarak kriz yayınına devam ediyoruz. Bilindiği gibi ilk günden beri e, tüm süreci e, şeffaflığıyla açıklayıcı gazetecilik olarak YouTube kanalımızda ve diğer sosyal medya platformlarında son dakika haberciliğimizde de ek olarak G Z T uygulaması üzerinden sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Merak ettiklerinizi e, bizlerle mutlaka paylaşmanızı da isteriz. E, tüm süreci aslında e, en açık şekilde e, paylaşmak, açıklamak e, gayretindeyiz. Şimdilik yayını noktalayalım ancak yayınlarımız devam edecek.